Arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Oğlak ve yükselen oğlaklar için Ocak ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerini hep, hep beraber bakacağız. Oğlak Burcu'nun doğum ayı olduğu için Ocak ayında, o yüzden Oğlak Burcu'ndan başlıyorum. Ee, geri kalanını da devamlı olarak yayınlayacağım arkadaşlar. Ee, ben de gördüm YouTube'da bazı kanallarda e, hani yüklendiği halde diğer burçlara falan gözükmüyor, kanala girdiğimde de e, zorlanıyorum. Ama e, bildirimleri açarsanız daha iyi olacaktır. Ancak o şekilde bildirimleri de e, geliyor gözüküyor. Evet, e, kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz diyelim. Ocağın son on beş gününde dua kapınız açılmış arkadaşlar. Özellikle iş ve kariyer konusunda be, e, beklenenin üstünde bir kazancın veya maddiyatın gelmesi durumu söz konusu. E, normalde olması gerekenin değişerek size gelmesi var. Hani sizin istediğiniz şekle, kıvama gelerek sizin hayatınıza girmesi durumu var. Bu dönemde üç ayrı yerden gelecek olan kısmetiniz söz konusu olurken anahtar gözüküyor. Anahtar özellikle e, kalben istediğiniz bir şey veya kalple ilgili e, aşk konusu, ilişkiler konusu, evlilik konusu veya e, iki kişinin arasındaki süreçte bir e, ev ya da evlilik kurumu ile ilgili temiz, aydınlık bir şekilde ay doğmuş çünkü üzerine aydınlık bir şekilde olmasını gösteriyor. Evliliklerin dahilinde ilişkiler konusunda sıkıntı yaşıyorsanız bu dönem düzelmesi, hatta ev konusunda veya evlilik, e, ev alım konusuyla ilgili bir anahtarı barındırıyor bu arada. Avucunuzun içerisinde güneş de tutuyorsunuz. Bu da demektir ki maddi kazançlar konusunda liderliğe oynayacaksınız. Ee, bunca hani son iki yıldan beri verdiğiniz mücadeleleri kazanıp parasal anlamda kaynaklarınızın açılacağını, istediğiniz şeye kavuşmak için sadece dilemenizin yeterli olduğu bir süreci işaret ediyor. Yeni fikirlere açık olacaksınız. Yeni fikirlerinizi uygulamaya geçireceğiniz bir dönem. Özellikle kendi işini kuran veya kendi işini yapan bir Oğlak burcuysanız bu dönem fikirlerinizi hayata geçirmek için cesaretiniz de olacak ve etrafınızdaki insanlardan da destek göreceksiniz gözüküyor. Uzun bir yolculuk var ama bundan vazgeçip kısa bir yolculuk yapmaya niyetli olacaksınız. Yurt dışı ile bağlantılı olan bir yolculuğunuz söz konusu ve burada kendi adınızı yurt dışında duyurmak veya yurt dışı ile bağlantılı bir iş yeriyle anlaşma söz konusu.
Kanallar özellikle iş konusunda kendinizi, medya sektöründe kendinizi anlatırken ya da sizin adınızın geçerken duyabilirsiniz. Bu dönem e, ilişkilerinizi, işinizi e, medya veya e, iletişim kanallarından ortalığa dökeceğiniz, kendinizi ifade edeceğinizi gösteren bir süreciniz var. Nankörlük yapan iki kişiyi zaten hayatınızdan çıkardınız ama bu dönem size yeniden muhtaçlıklarını da duyacaksınız. Bu anlamda e, ilişkiler konusunda insanların size ihtiyaç duyduğu yeniden kapınızı nankörlük edip de hani son dönemde tartıştığınız veya karşı taraftaki sizin rakibinizin yanında yer aldı veya sessizce uzaklaştı. Bu dönem geri dönüşleri var. İşte e, kader çarkının tam da döndüğü yerdeyiz. Özellikle oğlaklar, bakın bu kadar çalışkan bir burç. Son altı yedi yıldır beri para konusunda ve en başarılı olduğu alanda sınav verirken şimdi her şeyin kendisine dönmesi var. Normalde istediğiniz şeylerin olmaması ya yapabiliyorken elinizden gitmesi durumundan çıkacaksınız. Zürafa çıkmış, uzatılmış, lastik gibi sündürülmüş ilişkiler veya iletişim konusu. Hani bir türlü sonuca bağlanmıyor. Araya Merkür gerilemesi girdi, şu girdi, bu girdi derken işte son nokta, son imza. Anlaşmalarınızın günü. Özellikle ayın on yedisi on sekizi tarihleri de, e, gösteriyor burası. Çünkü üçlü bir vakit e, yani on dördü, on yedisi, on sekizi tarihlerini özellikle vereceğim bu durumda. E, bir de yirmi iki rakamı var. Benim gördüğüm, hani siz buradaki işaretleri farklı görüyor olabilirsiniz. Başka falcılar farklı görüyor olabilir. Ona bir şey diyemem ama benim gördüklerim bunlar. O yüzden ben kendi dilimden yorumlayacağım. Nazara geleceğiniz bir yirmi iki tarihi var. O yüzden özellikle yirmili tarihlerden sonra iletişim konusunda her yaptığınızı paylaşmayın. Özellikle medya konusunda kendinizle ilgili bir şeyleri paylaşmakta sınır koyun ki nazarı kendi üzerinize çekmeyin. Çünkü bunu yapmazsanız size iki tane kanalın daha açılması var. Yani bu iki kanal nedir? İletişimle birlikte kazanacağınız, hani taş attığımda kolum mu yoruldu diyebilirsiniz ama yedek işler veya kendi özellikle iletişim anlamındaki becerilerinizi kullanıp kazanacağınız işler konusu gözüküyor. Ee, mesela seminer verebilirsiniz, bir yerde konuşmaya davet edilebilirsiniz veya bir programa davet edilebilirsiniz. Ama bu dönem iletişim becerinizin de ön plana çıktığı, insanlarla e, hani o sempatik tavırlarınızın, özellikle Oğlak Burcu evet çok çalışkandır ama çok sempatiktir. E, yüz ifadelerinde de hani yapmak istediklerinde hani kaş göz işaretiyle de yapabiliyorsunuz. Bunu kendiniz biliyorsunuz zaten.
O e, enerjinizin yüksek olduğu insanlara da bunu yansıtabileceğiniz bir süreçten bahsediyorum. E, o yüzden e, buradaki süreci çok iyi kullanıp kendi imajınızı yenileme, insanların gözündeki hmm, bazen o kibir, hani e, buradaki kibri yanlış anlamayın. Dışarıdan bakışta insanlar yargılamak istediklerinde bu kelimeyi kullanacaklar size ama siz o bilginizi başkasına aktarırken yanlış anlaşılmaya maruz kalıyordunuz. Şimdi her şeyin net anlaşılmasından bahsediyorum. Ee, o yüzden sempatik geleceksiniz. Ya içine girince hiç de öyle değilmiş dedikleri bir durum söz konusu. Yağmurlar var. Bunlar mutluluk yağmurlukları olacak. Çünkü burada e, özellikle üç tane dileğiniz, kendinizi anka kuşu gibi yeniden yarattığınız, yeniden imajınızı tazelediğiniz, yeniden hayatınıza bir yön verdiğiniz bir süreçten bahsediyor ki o yüzden burada da e, yağmur, insanların sevgi yağmurlarına maruz kalabilirsiniz. E, istediğiniz iletişimi kuracağınız, üç ayrı kapının açıldığı ve kariyer aşamasında yeni bir yeni seçeneklerin de önünüze geldiği bir süreç var. Bakın, olduğunuz sektörü değiştirmeyin. Onu söylüyorum. Ama kendinizi iletişim anlamında farklı kişilerle iletişim kurarken ve kendinizi ifade ederken veya yaptığınız bir işi anlatırken bulabilirsiniz. Bu size ikinci bir iş kanalıdır. İletişim yönünüzü biraz daha kuvvetlendirmeniz için iyi bir yöntemdir. Ama iş olarak ikinciye kaymayın. Bunu yedek ve yan ürün olarak düşünün. Eğer ana hedefe burayı koyarsanız hata yaparsınız, onu söyleyeyim. Çünkü burada kayıplar verdiriyor. Bunun zamanı şimdi değil. Bunun zamanı iki yıl sonrasına, onu söyleyeyim. iki yıldan sonra bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ama şu an bunu hemen yaparsanız maddi kayıplar verdireceğinizi, e, özellikle de insanların nankörlüklerini gördüğünüzde buranın zarar verdireceğini unutmayın. İnsana bağlı işler yaparken e, kendinizi her zaman için yedek bir opsiyon bırakmayı unutmayın. O yüzden burası bu şekilde gözüküyor ki e, bu arada ilişkiler konusunda bir şeyin bitişi, yeni bir şeyin başlangıcı var ama bu dönemde başlayan şey de kısa sürecek. Asıl gelecek olan kişi, yani bakın bu ocağın e, içerisinde başlayan şey kısa süreli olacak ama Şubat ayında muhtemelen yeniden bir kapının daha açılması söz konusu. Çünkü Ocak ayının son günlerinde bir kapı daha açılacak. Ama e, burada özellikle insana dair güven konusundan sınav verirsiniz arkadaşlar ki o yüzden burası şu an insanlara güvenip de yola çıkmak yerine kendi bilgi birikiminize, kendinize güvenip yola çıkmanız konusunda e, açıklık veriyor sadece.
Evinizin, hanenizin içerisi aydınlık ki kendi e, kan bağınızdan olan bir kişinin de sağlığına kavuştuğunu, sizinle ilgili ferahla, e, ferahlatıcı cümleler kuracağını göstereceksiniz, göreceksiniz ve kendi hastalığınızla ilgili de iyileşme süreciniz var. Kaplumbağa, ev konusu, evlilik konusu sizi biraz sıkacak. Bu dönem konuşmaktan bile sıkılacaksınız. Hayatınızdaki kişiyle evet düzenli bir ilişkiniz var ama bunun adını koymak tam şu an kariyer aşamasında yükselirken bu mu meselemiz kısmına gelebilirsiniz. Aslında arkadaşlar yani şu an evet gündeminiz iş olduğu için birkaç gün bu konuda konuşmak istemeyebilirsiniz ama evlilik konusu da çok uzun vadeli gözükmüyor size. Kısa vadede bu konuda netleşeceksiniz. Ee, koştura koştura zamanın yetmediği bir dönem geliyor ki size yedi gün yirmi dört saat e, yetmeyecek. Masa başında bir kağıt imzalayacaksınız. Bu kağıdı imzalarken tereddütte kaldığınız için şu sürekli şüphede kalacaksınız ama size zarar verilecek herhangi bir şey yok. Anne duası aldığınız bir süreciniz var. Bu konuda annenizin duasıyla küçük bir e, büyük bir şeyi küçük hafif sıyrıklarla veya küçük hafif dokunuşlarla atlatacağınızı gösteriyor. Arkanızda bırakmaya çalıştığınız bir ev ya da evlilik konusu, daha doğrusu geçmiş yapışıla, geçmişte yaşanılan bir evlilik konusuyla ilgili o kişinin de sizi kaybettikten sonra daha yenice pişman olduğunu duyacağınız bir süreç var. Kalbinize o yüzden biraz gaddarlaşmış düşünebilirsiniz ama sizin gaddarlaşmak gibi bir durumunuz yok. Sadece geçici olarak insanlara acıma duygunuzdan çıkmış olduğunuzu gösteriyor. Fincan size iki tane, yani son on beş günde iki tane dilek konusunda bekle diyor, hızlı hareket etme diyor. Ama hareket anlamında kalp konusunda istediğiniz hani o dilek kapılarınızın açık olduğu bir süreç var. Sadece bağlantıları kurma, bu dönem parasal kaynakları yönetme, iki ayrı yerle bağlantı kurup bunu düzene sokma konusunda gösteriyor. Kendinize ikinci bir işin anlamında fırsat verecek. Ee, yeniden yapılanma sağlayacak. Bu arada yurt dışından gelecek olan kısmeti de kapınızı açtı. Yani yapacağınız işi yurt dışına tanıtımı da söz konusu olabilir gözüküyor. Biraz karmaşık anlattım, farkındayım. Ama zamanı geldiğinde yaşadıkça bunların nereye oturacağını zaten kendi hayatınızda göreceksiniz. O yüzden ee, burası temel olarak şunu söylüyor. Size normal işinizi yaparken ikinci bir iş kanalının açılacağını, evlilikler olarak e, hali hazırda devam eden evlilikler konusunda iyileşmeyi verirken e, başlangıç aşamasında ya da evlilik olmayan ilişkiler konusunda da bekleyin diyor, size yeni fırsatlar vereceğim diyor. E, İkinci işinizi ana iş olarak benimsemek yerine e, ikinci iş olarak devam etmenizi ve en çok iletişim kanallarını çok rahat kullanmanızı söylüyor arkadaşlar. Evet, Oğlak ve yükselen oğlaklar için benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizin e, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyor olacağım. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.